Bugün kim geldi biliyor musun? Çiğdem.
Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi.
Bizim sonumuz yok be ana.
Sevdiğim var kanar şimdi.
O bambaşka bir dünyada, ben başka.
Siz benim niye
Çiğdem iyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
içtiğimi nereden bileceksiniz?
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü. Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum?
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Seni el alemin kötüsü olsun diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anam! Gününü görmeye hakkım yok mu?
Bir bakınardım kan oldum, yol kenarı han oldum, yanıldım ah ziyan oldum.
Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım?
Anam, güzel anam, ben meraklı mıyım ölüm?
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Ben yaşamak istemez miyim? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, babasız, acılar içinde.
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken be ana.
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlunu?
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz?
Zayıf, kuru ve umutsuz. Sokak lambaları altında okumaya çalışırken, baban hastane kapılarında ölmedi mi be ana?
Ben ardımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım
Biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be ana? Ha, almadık.
Aldın da ne oldu? Kim seviyor seni?
hey. Ben ardımda yaş bıraktım, ağlayan bir eş bıraktım, sol yanımı boş bıraktım
Herkes korkuyor senden, herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni. Ben bile!
Yeter ana, yeter.
hey.
Ne yeteri be, ne yeteri?
Siz benim kime
Ben yeter derken sen mi yeter diyorsun?
Yeter!
küstüğümü nereden bileceksiniz?
Öldürsünler seni, parçalasınlar seni! Sen adam olmayacaksın. Sen adam olursan yüzüme tükürsünler. Kabadayı Fırat'mış, tüh senin kabadayılığına!
Siz benim kime küstüğümü
Yeter! Yeter, yeter!
Seni el mi öldürecek, seni el mi parçalayacak?
nereden bileceksiniz?
Seni ben öldüreceğim, ben parçalayacağım! Ben, ben, ben!
Benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim kime küstüğümü nereden bileceksiniz?